Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir seri yapıyoruz. Serimin adı şu deniz sezonunu biz açtık tabi. Deniz kabukları toplayıp koleksiyon yapacağız. Evet arkadaşlar, benim akvaryumum var. Birkaçını oraya koyabilirim. Zaten koyarsam gösteririm oradan. Arkadaşlar bir duyurum var. Arkadaşlar abone olun ve like atmayı unutmayın. Ve o isim okuma videosu yapacağım arkadaşlar. Onun için son short videomun altına isimlerinizi yazabilirsiniz. Hadi o zaman videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar şöyle ben yakınlaştıralım. Şöyle arkası şurada, bu bir numara. İsim koyabilirsiniz. Şu burada midye kabukları bunlar bu arada. Şöyle ve bunun da arkasını gösterelim. Şöyle. Bir de şöyle gösterelim. Bakın çok da güzeller. Asıl şeyi daha görmediniz siz arkadaşlar. Bunlar daha birkaçı. Şöyle arkadaşlar gösterelim. Evet. Devam edelim. Şunun rengine bayıldım. Umarım siz de bayılmışsınızdır. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ve şöyle bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben videolarımı editlemek istiyorum ve editleyemiyorum. Onun için bana bir program adı yazar mısınız? Şu videolarımın yorumlar açıksa bunu da yazabilirsiniz ama açık değilse short videolarımın alt kanalıma gelip abone olun ve like atın bütün videolarıma. Hiçbir short videomun altına yazabilirsiniz. Bakacağım arkadaşlar, lütfen. Neyse videoma geçeyim ben. Devam edelim videomuza. Hadi işte. Arkadaşlar şöyle var bir tane. Yanlış tuttum, bir dakika şöyle göstereyim. Bir dakika gösteremedim ya. Arkadaşlar bu gece Karpuzlu'ya gidebiliriz biz. Ve onda video çekeceğim. Selçuk'ta oturuyoruz bu arada biz. Selçuk'ta Karpuza var. Oraya gideceğiz ve bisiklet alacağım arkadaşlar. Kardeşimle birlikte. Şöyle bir tane daha var. Bir dakika bakın. İç gibi gözüküyor ama iç değil. Şöyle arkasını. Evet arkadaşlar şimdi iş bitti. Şeyleri göstereyim. Deniz kabuklarını şimdi ayrı yere koyayım. Bir de iki tane en son çok güzel şeylerim var. Şöyle arkadaşlar gösterelim. Şöyle hemen düzelteyim arkadaşlar. Şimdi size de gösterelim. Arkadaşlar bakın. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar bunları, şuradakileri bir kenara bir koyuyorum. Ve deniz kabuklarına geçiyoruz. Şimdi deniz kabuklarının en ufağıyla başlıyorum. Ve en ufağı. Arkadaşlar bekleyin. Şöyle hemen şunun üstüne böyle göstereyim. Allah, göstereceğimi nasıl buldum? Şöyle çok tatlılar. Evet, bunu da hemen koyalım. Sonra onun bir büyüğü bu. Şu çok güzel. Bunlar daha bebek akvaryumda gelişimlerini yapacaklar. Ve çok güzel bir tane daha var. Şu an deniz kabuklarıyla. Çok güzel deniz kabukları. Deniz kabuklarını çok seviyorum. Ve şurada var bir tane. Şöyle gösterelim. Hazır mısınız? Ama ben hazır değilim. Ve deniz kabuklarının en büyüğü. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Gördüğünüz gibi en güzelleri. Bu hemen deniz kabuklarını şöyle yapalım. Büyük ihtimalle deniz kabuklarını akvaryuma koyabiliriz. Özellikle şunu. Onu düşünüyorum koymayı. Ve ben bunun adını kelebek koyacağım. Çünkü kelebeğe çok benziyor. Arkadaşlar çok güzel. Aha, düştü. Aslında bu midye kabuğu. Ayrılamamış ama. Ben de ayrılmamasını bozmak istemedim. Şöyle. Çok tatlı. Bunu en son göstermek istedim çünkü çok güzeldi. Arkadaşlar şuradaki iki isi için mesela şu ve hemen kelebeğimizi gösterelim. Kelebek için bu gelişimini tamamlamış ve böyle açılmış. İçindeki medyaya gitmiş olan bir deniz kabuğu. Deniz kabuğu demeyelim, midye. Bunlar için bir like alır mıyız? Sırf sizin için kardeşimle o kadar uğraştık ki bunlar toplamak için. Kardeşimle birlikte çok uğraştık arkadaşlar. Böyle bakın ne yaptım biliyor musun? Denize gittik böyle. Tabii benim kulağımda hassaslık olduğu için böyle.
Böyle arıyoruz yerleri. <laughs> Çok zor olduk arkadaşlar, düşenler de oldu ya. Şimdi küçükten büyüğe bunları sıralayıp göstereceğim size. İlk önce şöyle küçükten büyüğe. Arkadaşlar çok tatlı gözüküyorlar değil mi? Biz böyle bir seri yaptık. Denize her gittiğimizde bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şunlar da deniz kabukları. Şöyle de gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi deniz kabuklarını şöyle atalım. Tabii şunları ayıralım arkadaşlar. Ayırdık. Şimdi son olarak kelebeğimizi gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, kelebeği özel bir yere ayırıyoruz. Kelebek düşme. Valla kelebeği en inceltmemek için, yani adı kelebek ama kelebek değil aslında, midye kabuğu. Şu arkadaşlar midye kabuğu. Neredesin kız? Gösteremedim arkadaşlara. Evet arkadaşlar, kardeşim yardım etti sağ olsun. Bilmiyorum gördünüz mü kelebeği şimdi. Yop yop diye attım. Yop attım. Şimdi arkadaşlar ben bunları diziyorum. Hemen gidiyorum zip. Hızlıca diziyorum arkadaşlar ve size öyle göstermek istiyorum bir de. Evet. Arkadaşlar şu an çok güzel gözüküyorlar. Arkadaşlar bunların hepsi için bir like alalım lütfen. Arkadaşlar like için like alalım sizden. Like bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen düzeltiyorum. Hemen de gidiyorum düzelteyim. Size güzel bir şey görüntü vermek için uğraşıyorum şu an. Ve tamamladım. Evet. Koleksiyonumuzun ilk parçasını gösteriyorum. Koleksiyonumuzun ilk parçası işte arkadaşlar şu böyle. Evet arkadaşlar, koleksiyonumuzun ilk parçaları şöyle. Gördüğünüz gibi. Tek tek gösterdim hepsini. Bir like'ınızı, bir abonenizi alalım lütfen. Bir like, bir abone filan. İşte anladınız siz. Like, abone gibi isterseniz atabilirsiniz. Like, abone ücretsiz. Bunu da söyleyeyim. Bir bildirimlere basacaksınız. Bir de Like tuşuna basacaksınız. Çok basit. Elinize yapışmaz yani arkadaşlar. Yani dediğim gibi elinize yapışmaz. Ama benim en çok sevdiklerimi göstereyim arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim. Arkadaşlar bunu ben kendim buldum. Kardeşim de vardı yanımda ararken. Şu arkadaşlar, bir de kelebek. Evet arkadaşlar, kelebeği incitmek istemiyorum. Narin. Dediğim gibi kelebekler narin oluyor ya, gerçekten narinmiş. Benim en bayıldıklarım bunlar arkadaşlar. Deniz kabukları hastayım. Hasta. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Acaba ben bunları suya mı koysam diye düşünüyorum. Orada gelişimlerini devam etsinler mi? Bilmiyorum. Galiba suya koyacağım ben onları ya. Aynen suya koyacağım. <laughs> Ve şimdi suya koymak için tas getireceğim. Dolu bir tas. Evet, şimdi ben şöyle hepsini birazdan size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ablacığım lütfen onları koyar mısın? Şimdi kardeşim de yanımda arkadaşlar. Diye bahsediyorum. Şu an 21 abone olmuşuz. Ve 21 aboneden fazla alırsak çok eğlenceli şeyler yapacağım. Ve sizi sevdiğimi sakın unutmayın. Ben su kabını alıp geliyorum. Şöyle bırakayım ben kamerayı. Şöyle. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Kamerayı da <laughs> ayarlayayım tabii ki de gitmeden önce. Evet arkadaşlar. Kardeşim diziyor. Ablacığım sen kamerayı tutar mısın de. Evet arkadaşlar. Burada kardeşim şu an diziyor ve size gösteriyor. Ben de kamerayı tutmak için tutacak arıyor ayar. Evet ablacığım. Sen arkadaşlara göster.
Öyle.
Arkadaşlar şunu öğrendim. Suya koymayacağım. Suya koymam için abone ve like atın. Arkadaşlar suya koyamayacağım çünkü vaktimiz doldu artık. Sizi de sıkmak istemiyorum. Gördüğümüz gibi serimize başladık. Ama denize gidersem yine atarım büyük ihtimalle videoda. Bay bay. Like ve abone <laughs> bekliyorum sizden.
Ve dediğim gibi edit için bir uygulama bekliyorum sizden. Onu da yazabilirsiniz ve isimlerinizi de yazın. Öptüm.